Merhabalar sevgili Motor bir Türkiye takipçileri. Sizleri şu anda İspanya'nın Madrid şehrinden sesleniyorum. Ve burada arkamda da görmüş olduğunuz Citroen C dört X'in lansmanına geldik. Gelin bakalım Citroen'in liftback'imsi, sedanımsı, S U V'imsi aracı nasıl olmuş? Şimdi C dört X'in ön görünümünde bir sürpriz bulunmuyor. C dört ile aynı çünkü. Çift katlı L E D farlarımız bulunuyor. Bu aracın rengi de benim çok hoşuma gitti ya. Griyi çok sevmem aslında ama özellikle şu kırmızı trim parçalarıyla gayet güzel olmuş. Bu arada o parçaları siyah, gri, kırmızı veya mavi de alabiliyorsunuz. Önü zaten aynı. Yani hakikaten burayı çok anlatmaya gerek yok. Zaten C dördün neden almalısını çekmiştik. Böyle yirmi küsur dakikalık bir video. Sizi ona yönlendireyim hemen. Jantlarımız da aynı. on sekiz inç çaplı. Şu bölümleri plastik, aerodinamik jantlarımız bulunuyor. Aracın yan bölümünde de hani büyük bir değişiklik yok. En azından B sütununa kadar. Şurada aynalarımız siyah renkli görüyorsunuz. Siyah renkli korumalarımız var kapıların altında ve tabii ki çamurluklarda. Bunlar da aracın böyle bir S U V'msi olduğunu gösteriyorlar ve bir de şu da var tabii ki. Görüyorsunuz burada kapılar gövdenin altına kadar gidiyor. Dolayısıyla dışarısı eğer kirlense bile sizin paçalarınız tertemiz kalıyor. Böyle de güzel bir olayımız var. Evet, B sütunundan sonra tavan çizgisi az da olsa değişiyormuş. Aslında C dört ile yan yana koyduğunuzda sanki değişmiyormuş gibi görünüyor ama değişiyor dedi Citroen'ciler. Onun için değişiyor diye anlatıyorum sizlere. Burada çok şık bir yüzgeç anteniniz var. Siyah renkli ve parıltılı bir siyah renkli. Hakikaten güzel görünüyor. Ve arkaya geldiğinizde de bu aracın asıl farklı yönüyle karşılaşıyorsunuz. Şimdi ben şimdiden söyleyeyim, C dördün arka görünümünü çok beğenenlerden değilim. Biliyorsunuz hatchback bir arkası var onun ve şuradan sanki böyle kesmişsiniz gibi duruyordu. Bu araçta daha güzel böyle işte dedikleri gibi fastback gibi bir arka bölüm var ve fastback olmasının sebebi de şöyle göstereyim. Şu açıyla şu açı neredeyse aynı. Onun için diyorlar fastback. Aslında sedan yani, fastback falan değil ama şık göründüğünü söyleyebilirim. O şıklığın sebeplerinden bir tanesi de şu stoplar bence. Yan tarafa doğru uzuyorlar. Artı bir de bagaj kapağına doğru da uzuyorlar. Bunun bir olumsuzluğu da var yalnız. Birazdan söyleyeceğim sizlere. Bagaj kapağı çok şık görünüyor. Hakikaten bakın şu bölüm zaten son dönemde çok kısalmaya başladı biliyorsunuz. Şu bölümü uzun tutarak onu kompanse edebilmiş Citroen. Aferin diyoruz kendilerine. Bu arada logomuz da siyah renkli. Tavandaki antene bayağı bir uygun şekilde. Bir de böyle bir dinamizme de çalışmışlar sanki. Çünkü bagaj kapağının ucu şöyle bir spoiler şeklinde görüyorsunuz. Vallahi benim hoşuma gidiyor ya. Tabii birazcık S-Elize'yi andırıyor ama yani hani biraz andırıyor. Şöyle yakından baktığınızda da şevronları görebiliyorsunuz. Citroen logosu gibiler.
Dikkat ettiyseniz ben de şimdi gözüme takıldı. Ve aşağıda evet bayağı bir hani sportifliğe dikkat etmişler diyordum ya. Gördüğünüz gibi çift egzoz çıkışımız bulunuyor. Türkiye'de incelediğimiz C dört böyle değildi. Çünkü o dizeldi hatırlarsanız. Bu benzinli olduğu için çift egzoz çıkışımız yer alıyor. Bu arada bir tane de elektrikli geldi. Görüyorsunuz. E C dört X geldi yanımıza. Hazır buradayken isterseniz bagaja bir göz atalım. Güzel haberlerimiz burada bayağı bir devam ediyor. Çünkü hatırlarsanız C dördün bagaj hacmi üç yüz seksen litreydi. Bu aracın C dört X'inki ise beş yüz on litre. Evet, kocaman bir bagaj bölümümüz var. Şöyle göstereyim sizlere. Arka koltuk sırtlıklarını iki parçalı olarak yatırarak genişletebiliyorsunuz. İnce uzun yükleri yüklemek istiyorsanız eğer şunu yatırıyorsunuz ve ince uzun yükleri de içeriye salabiliyorsunuz. Tabii ki burada bir eşiğiniz var. Sonuçta bu bir sedan. Gayet normal bence. Burada benim kameralarım varmış. Şu kameraları kenara çekeyim de zemin altında ne var bir bakalım isterseniz. Zemin altında böyle bayağı bir boşluğunuz var. Eğer isterseniz yedek lastik de koyabilirsiniz. Yani o derece boş burası. Yalnız onun haricinde pek bir şey olduğunu söyleyemeyeceğim sizlere burada. Aydınlatma bir tane ama en azından tavanda hatırlarsanız C dörtte de bir taneydi ama sol taraftaydı. Bence bunun yerleşimi biraz daha güzel olmuş. Tam merkezi bir aydınlatma olduğunu söyleyebilirim. Sonra şu tarafta ne olduğunu görüyorsunuz. Bayağı bir boşluk var davlumbazların arkasında. Orada da böyle fileler falan olsaymış daha güzel olurmuş C dörtte olduğu gibi. Burada kancanız yok. Kanca karşılıklarınız bulunuyor ama köşelerde birer tane. Toplamda dört tane kanca karşılığınız bulunuyor bagajda. İsterseniz içeriye ya da ön tarafa geçelim. Önce bir kaputun altına bakalım. Evet, C dört X'in kaputunun altında aslında bir sürpriz yok. Çünkü C dördünkiyle aynı, görüyorsunuz zaten. Kaputun altında bir izolasyonumuz bulunuyor. Burada pistonlarınız yok. Pistonlar yerine şurada bir çubukla sabitliyorsunuz kaputunuzu. Bunun haricinde ha ne tabii içeriden nasıl açılıyor diye soracak olursanız kocaman bir çekeceğiniz var. Onu çekerek açabiliyorsunuz. Gayet kolay bir şekilde. Sağ çamurluğun iç tarafında cam suyunu doldurmak için bir bölümünüz var. Yalnız biraz zor görebiliyorsunuz bunu, özellikle siyah ve mavi araçlarda. Çünkü kapağı koyu mavi yapılmış ama bir kere bulduktan sonra çok kolay doldurabiliyorsunuz. İçinde de zaten filtreniz var gördüğünüz gibi. Ayrıca yağ seviyenize, yağ seviyesine gelmeden önce yağınızı buradan kolay bir şekilde doldurabiliyorsunuz. Seviyesine şuradan kolay bir şekilde bakabiliyorsunuz ama rengin nedeniyle görmeniz ilk defasında çok kolay olmayabilir. Çünkü sarı değil, böyle bir çok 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 açık bir yeşil gibi. Hatta turkuaz gibi, artık siz ne derseniz öyle bir renkte. Onun için yani belleyin yani burada diye görün. Bunun haricinde standart aynı C dörtte olduğu gibi C dört X'in kaputunun altı. Ve C dört X'in iç mekanındayım ve yüzüm gülüyor gördüğünüz gibi. Çünkü herkes gidip dışı kırmızı olan aracı seçti. Ben içi kırmızı olan aracı seçtim. Gerçekten güzel görünüyor ya. Şurada böyle alkantara trim parçaları var. Onun arkasında deriniz var ve kırmızı böyle vişne çürüğü bir rengi var. Burada da böyle detaylar var. Şevronlar var. Citroen logoları şeklinde. Dikiş iplikleriniz var. Çok çok şık görünüyor. Gerçekten işte bu şekilde renklendirebilirsiniz iç mekanını. Ve koltukların görünümü de bence çok daha güzel.
Hem açık renk değiller hem de sıkıcı görünmüyorlar. Bravo diyorum Citroen'e. Onun dışında ama C dört ile tamamen aynı iç mekan. Bir şunu belirtiyorlar sürekli. Dokunmatik ekranı yenilemişler. Biraz daha hızlanmış. Dokunmatik komutlarınıza da daha çabuk tepki veriyor. Gerçekten daha hızlı ve sürekli navigasyonu kullandığımız için burada bayağı da navigasyon olayında başarılı. Onu söyleyebilirim. üç boyutlu navigasyonu bulunuyor. Ön arka kameranız var. Onu zaten sürüş sırasında söyleyeceğim. Yan kameralarınız bulunmuyor. Tasarım olarak ama C dört ile aynı. Küçük bir dijital gösterge paneliniz var. Yukarıda cama yansıtmalı değil, plastiğe yansıtmalı bir head-up display'iniz var. Bu arada tavanınız beyaz renkli. Bu güzel, açık renkli. Hoşuma gidiyor. Yine bir kontrast oluşturmuş. Yukarıda burada yumuşak plastikleriniz var. Burada deri, önünde sert plastikler var. Şu en üstte ve dizinizin geldiği yerlerde böyle yumuşağımsı sert diyeyim plastikler var. Yani şuradaki kadar sert değil. Onu söyleyelim. Arka kapılarda yalnız full sert plastikleriniz bulunuyor. Kapı içi cepleri biraz daha büyük olabilirmiş bence. Ama şu tutacakların tamamında ıvır zıvır koyacak, böyle bozuk para koyacak yerler var ki ön yolcu koltuğunda, ön yolcu kapısında daha da büyük böyle çift haneli bir göz var. Onu da söylemiş olalım. Evet, onun haricinde her şey aynı. Yani burada bir U S B C, bir U S B portunuz var. Onun üzerinde kablosuz şarj istasyonu, onun altında bir zeminini ayarlayabildiğiniz, sökebildiğiniz, hatta gizli zeminli diyeyim bir kocaman cebiniz var. on iki volt soket. Burada anahtar koyacak bölümünüz var. Burada selektörünüz var. Vites selektörü, sürüş modu seçme düğmesi. Onun arkasında kocaman derin derin bardaklıkları olan böyle perdeli bir bölüm var. Şurası ileri geri gidebiliyor. Güzel Citroen. Şunu açabiliyorsunuz. Çok büyük bir gözlük içinde ama C dörtte de olduğu gibi diyorum. Buraları hızlı hızlı geçmek istiyorum. Ha, şunu da söyleyeyim tabii. Burada tablet tutucunuz ve tablet hazneniz bulunuyor. Aynı C dörtte olduğu gibi isterseniz tabletinizi oraya gizleyebiliyorsunuz. İsterseniz çıkarıp böyle yanda oturan yolcu tabletini özel bir kılıfın içerisine koyup bizim görmemizi engelleyerekten izleyebiliyor diyorum ve aracın asıl yeni olan bölümüne arkasına geçmek istiyorum. Şimdi öncelikle bir özür dilemekle başlamak istiyorum. Çünkü İspanya güneşli. Onun için nereye koyarsam koyayım garip garip ışımalar oluyor. Şu anda beni biraz az görüyor olabilirsiniz. Kusuruma bakmayın diyorum ve haberler iyi diye başlıyorum. Burada diz mesafeniz gayet güzel. C segmenti sedanlara yakışır bir şekilde. Baş mesafeniz de gayet iyi. Yani gayet iyi demeyeyim. İşte C sedanlarda olması gerektiği gibi diyeyim. C dört ile C dört X'in baş mesafesi arasında ufak da olsa bir fark varmış. Ama o daha çok şu koltukların sırtlıklarının açısından kaynaklanıyormuş. Biraz daha açı vermişler. Daha rahat oturabilmeniz için bu koltuklarda. Onu da bilgi olarak söyleyeyim. Gayet güzel bilgiler aldım dün Citroen'cilerden. Ön koltuk sırtlıklarında tabii ki cepleriniz var. Burada havalandırma ızgaralarınız, bir U S B, bir U S B C portunuz var. Şap tüneliniz bulunuyor. Yani çok alçak sayılmaz ama en azından geniş değil. O güzel bir haber. Kafalıklarınız sırtlıklara gömülebiliyor. Onun için görüş açılarınız güzel zaten burada. Sürüşte bahsederiz. Şurada Kol dayanağınız var. Bayağı da sağlam bir kol dayanağı. Buraya isterseniz telefon ve bardaklıklarınızı da koyabiliyorsunuz. Daha doğrusu telefonunuzu koyabiliyorsunuz ve bardaklıklar var. Ama bu bardaklıklar çok derin değil. Öndekiler bayağı derindi. Buradakiler o kadar derin değil. Burada da şu alkantara ve metal trim parçaları dikkat çekiyor ve hakikaten yani şu kırmızı döşemeler güzel olmuş bu araca. Güzel olan bir diğer şey şu aydınlatmalar ve beyaz tavan döşemesi. Tabii ki büyüyecek bir sunroofunuz var C dörtte de olduğu gibi. Burayı biraz daha ferahlatıyor bunların tamamı. Ve <laughs> şu hakikaten çok hoşuma gitti. Öndeki aydınlatmanın aynısı arkada da var. C dörtte de olduğu gibi. Bayağı şık, kaliteli görünüyor bu aydınlatma. Ve isterseniz aracın sürüşüne geçelim. Çünkü burada da anlatacağımız bir şey kalmadı. Vallahi Madrid'in havasını anlamak güç ya. Resmen sabahleyin dört dereceydi, üç dereceydi. Şimdi güneşli ve on yedi derece gösteriyor yani şaka gibi gerçekten. Ama ne yapalım? Ben de terliye terliye bu hafif arazimsi yolda size bu aracı anlatacağım. Şimdi arazi gibi yolda olmamız güzel bir şey. Çünkü bu araçta da Citroen'in aktif konfor süspansiyon sistemi var. O çift kademeli progresif süspansiyon sistemi. Çok da güzel çalışıyor. Zaten bayılıyorum buna, biliyorsunuz. C dörtte de vardı. C beş Aircross'ta da vardı. Gayet güzel çalışan bir sistem kendisi. Ne yapıyorlar? Bir yumuşak süspansiyon sistemi düşünün. Yumuşak amortisör, bir de sert amortisör düşünün. Bunları birbirine böyle bağlıyorlar üst üste gibi düşünebilirsiniz. Çünkü etkisi böyle oluyor gerçekten. Bu yollarda minimal sarsıntıyla ilerliyorsunuz. Gerçekten çok yumuşakmış gibi ilerliyorsunuz ama yola çıktığınızda işte viraja miraja vurduğunuzda aracı süper yatmıyor. Önce böyle bir yatmaya başlıyor. Ondan sonra o sert kısmı alıyor götürüyor aracı ki yol tutuşu hiç fena değil. Böyle bir araç için özellikle. İlginç şekilde C dört ile C dört X arasında çok az ağırlık farkı var. Bu da tabii ne demek oluyor? Çok az performans farkı var demek oluyor. Bunun mesela sıfır yüzü C dördün aynı motor ve şanzımanlısının sıfır yüzünden onda bir saniye daha kötü. Ki maksimum sürati daha iyi. Tabii bu İspanyolların katalog verilerine bakarak söylüyorum bunu. Onlar biraz yani böyle optimist davranabiliyorlar veriler konusunda. Bunu da <laughs> belirtmiş olayım. Şimdi şuraya geldik ve aracın hı- hızlanmasını bir deneyelim. Ya şu sese bayılıyorum işte ya. Demin soğuk çalıştırdım bu aracı. İnanamadım çıkardığı sese. bir nokta iki litre hacimli üç silindirli benzinli motor var. Ve hakikaten daha önce karşılaşmadıysanız şu sesi bir dinleyin derim ya. Hakikaten çok hoşuma giden bir ses. Yani üç silindirli motorlar, ah ah çok seviyorum sizleri. Bu arada hazır motorlardan bahsetmişken diğer motor seçeneklerinden de bahsedelim isterseniz. bir nokta ikinin yüz beygirlik versiyonu var. Manuel şanzımanla alabiliyorsunuz. altı ileri vitesli. yüz otuz beygirlik versiyon sadece sekiz ileri vitesli tam otomatik şanzımanla geliyor. bir beş dizeliniz de var tabii ki. O da yüz otuz beygir gücünde ve otomatik şanzımanla alabiliyorsunuz. Bir de E C dört X var. yüz otuz altı beygir elektrikli bir model. E C dörtte olduğu gibi. Artık bayağı karıştırıyorum ya bu lafları, kusuruma bakmayın. Ve şunu da söyleyeyim.
Citroen E C dört X'i elektriklisini bu aracın online olarak satmaya başlıyor. Çok ilginç değil mi? Online olarak işte bu aracı istiyorum diye diyebiliyorsunuz. İsterseniz tabii gidip test sürüşü yapabilirsiniz başka araçlarla. Ama ondan sonra takip edebiliyorsunuz. Aracınız geldi mi, gitti mi, kaçıncısınız sırada falan diye. İlginç bir sistem gerçekten. Bir görmek lazım, yaşamak lazım bunu. Sürüş konusunda C dört ile C dört X arasında hakikaten bir fark yok. Bir tek şehir içerisinde buna biraz daha zor park yeri bulabilirsiniz. Çünkü yirmi altı santim yanılmıyorsam daha uzun C dörtten bu. Ama diğer C segmenti sedanlardan daha kısa. Bir Megane sedandan bile bir iki buçuk santim kadar daha kısa. Bu da demek oluyor ki Toyota Corolla ve Honda Civic'ten baya baya daha kısa. Ya baya baya dediğimde bakmayın yani üç beş santim oynuyor hepsinin arasında. Onun için yani park manevralarınız hiç sorun olmayacaktır. Hiç merak etmeyin. Ama iç mekanı da gayet geniş. Bu da güzel bir olay. Bunun dışında izolasyon seviyesi de aynı diyebilirim. Motor sesi izolasyonu çok güzel olmasa da harika çıktığı için motor sesi kesinlikle hiç önemli değil diyorum. Benden size söylemesi. Lastik sesi izolasyonu da fena değil büyük ihtimalle ama tabii İspanya'nın yolları kaymak gibi, onu da belirteyim. Bir de Michelin E-Primacy'ler gerçi çok sessiz lastik değil demiştim daha önce. Ama yani hani belki bu yolla çok uyum içerisindedir. Onu da söyleyeyim yani parantez içinde. Bunu Türkiye'ye gittiğimizde bir daha görüşürüz hepinizle. Aracın kullanımı bayağı rahat geldi bana. Direksiyon sistemi yumuşak, öyle sportif değil. Zaten araç da çok sportif değil yani yüz otuz beygirlik bir araçtan her ne kadar bin üç yüz kilogram civarında olsa da boş ağırlığı çok bir şey bekleyemezsiniz bence. Beklememeniz lazım en azından. E A T sekizi, sekiz ileri vitesli tam otomatik şanzımanı artık tanıyorsunuz zaten. Bütün P S A modellerinde kullanılıyor. Opel Astra'dan işte Peugeot üç bin sekize kadar her şeyde var. Ve yumuşak yumuşak değiştiriyor vitesleri. Spor modunda biraz daha böyle agresif olabiliyor ama çok hızlı olduğunu söyleyemeyeceğim hiçbir şekilde. Direksiyon simidinin arkasında kulakçıklarınız var. Bunlara güzel cevap veriyor. Ama o da süper hızlı değil. Bunu da söylemiş olalım. Fren gaz pedalları C dörttekiyle aynı. Bunu aynen geçebiliriz yani. Yumuşakça fren ve gaz pedalları var. Ama E C dört X'inkinden daha güzel bir fren pedalı var. Onu söyleyeyim. Sabah E C dört X kullanıyordum. Onu da belirtmiş olayım. Onun da videosu gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Ayrı bir video çektim ona da. Elektrikli aracın fren pedalı biraz daha kötü bence. Benzinli ve dizel versiyonlarınkinden diyeyim. İçten yanmalı motorlulardan. Yalnız aynı kötülükte olan şey şu head-up display. Yani ne bileyim ya, cama yansıtmalılar çok daha güzeller bence. Buna odaklanmanız zor oluyor. Böyle önünüzde bir plastik parçası var. Onun da arkasında cam var. Hani hangisine odaklanayım diye bakıyorsunuz. Bir de şeyleri farklı. Hani cam tamamen şeffaf görünüyor. Bu plastik biraz daha koyu görünüyor mesela. Yani onun için Ne bileyim, bende sorun oluyor yani, sizi bilmiyorum. Bu aracın güvenlik donanımları bayağı iyi bu arada, onu söyleyeyim. Kör nokta uyarımız zaten var. Mesafe takip radarlı hız sabitleme sistemimiz var. Şeritte tutma sistemimiz de var. Dolayısıyla şey yapabiliyorsunuz, yani yarı otonom sürüşe uygun diyebiliriz yani bu araca. Görüş açılarımız da gayet güzel. Sanki bu aracın içerisinde E C dört X'inkinden daha yüksekte oturuyormuşum gibi. Koltuk en alçak pozisyonda yine o araçta da yaptığım gibi ama yani biraz daha yüksekmişim gibi ve bayağı hakimim yani etrafa. Demiştim zaten arka koltuk kafalıklarını kullanılmadıkları zaman gizleyebiliyorsunuz sırtlıklara. Onun için arka görüşünüz hiç fena değil. Ön arka kameralarınız var, yan kameralarınız yok. Tipik P S A grubu olayını yapmış Citroen burada da. Yani öndeki ve arkadaki kameraların görüntülerini ileri veya geri giderken yanlara yapıştırıyor. Öyle bir olayınız var. Ama zaten önemli olanlar ön ve arka kameralar bence. Hani arazi marazi yapmıyorsanız yan kameralara zaten gerek yok. Biraz dikkatli olursunuz kaldırımlara yanaşırken, olur biter. Ama genel olarak hoşuma gitti araç. İlginç bir şekilde. İlginç şekilde diyorum çünkü yani hani C segmenti sedan deyince böyle çok enteresan bir şey beklemiyorsunuz ama Citroen yine enteresanlığını konuşturmuş burada. Böyle zihni sinir projeleri var. İlginç bir şekilde ses sistemini bayağı iyi. Yani tabii ki bir Bose ses sistemi değil ama hoşuma gitti yani. Böyle standart bir ses sistemi için böyle bir araçta. Hani premium olmayan bir C segmenti araçta. Benim hoşuma gitti. Şu direksiyonu biraz daha sertleştirebilirlermiş ama ya. Yani tabii yüksek süratlerde biraz daha sertleşiyor ama daha da sertleştirebilirlermiş. Bu arada fiyatlardan da böyle azıcık bahsedeyim. C dört X ile C dört arasındaki fiyatlar işte iki bin beş yüz ile on bin lira arasında oynuyor ki eşdeğer donanım, motor ve eşdeğer de demeyeyim, aynı motor, donanım ve şanzımanla karşılaştırdığınızda ki bence kesinlikle değer. Ve ilginç olan, donanım yükseldikçe fiyat farkı azalıyor. Yani resmen bir ne bileyim metalik renk boya falan gibi bir opsiyonla aynı fiyata geliyor. İki aracın gövde farkları, gövdeleri arasındaki fark. Bunun arkasında daha büyük bir bagaj hacmi ve daha geniş koltuklar olduğunu düşünürseniz ve performansının da daha düşük olmadığını düşünürseniz bence yani düşünmenize bile gerek yok. Hele bir de benim gibi hatchback'in sedandan daha kötü göründüğünü düşünüyorsanız zaten hiç sorun yok o zaman. Bu arada koltukların bir ilginç özelliğini söyleyeyim. Her ikisinde de öndekilerin masaj fonksiyonu var, ısıtma fonksiyonu var. Benimki elektrikli ama yüksekliğini elektrikli olarak ayarlayabiliyorsunuz. Sırtlığını ayarlayabiliyorsunuz. İleri geri ayarlayamıyorsunuz. Burada çubuk var, onu çekmeniz gerekiyor manuel koltuklarda olduğu gibi. <laughs> O da ilginç olmuş gerçekten. Bu arada aracın lansmanı niye Madrid'de diyeceksiniz? Çünkü hatırlarsanız statik lansmanı İstanbul'da yapılmıştı. Hatta Norveç ve İstanbul'da aynı anda yapılmıştı ilginç bir şekilde. Ama fabrikası burada.
Ve burada üretiliyor. Sadece Citroen'lerin üretildiği bir fabrikada üretiliyor Madrid'de C dört X'ler. Onun için burada yapılıyor. Dünya mobil lansmanı diyeyim. Sürüşlü lansmanı. Bu arada start stop'u da aracın gayet hızlı çalışıyor. Biraz sarsıntılı çalıştırıyor motoru ama doğal yani. üç silindirli motor çalıştırıyor sonuçta. Ama en azından hızlı. Çok çabuk çalıştırıyor. Güzel olmuş be Citroen. Şunun da ileri geri gitmesi hakikaten güzel. Bu arada boyum da bir yetmiş yedi. Onu da söylemiş olayım. Soranlarınız olacaktır çünkü hani neye göre kime göre görüşü güzel diye en alçak pozisyonda. Ona göre. bir yetmiş yediye göre. Evet, bu sefer kapanışı aracın arkasından yapayım dedim. Çünkü daha önce de belirttiğim gibi aracın farklı olan yeri zaten arkası. Evet, bunu da dedikten sonra ne dersiniz, tutar mı diyeceğim ama C segmentli sedan Türkiye'de tutmaz mı? Hele bir de benzinli, dizel ve elektrikli seçenekleri olacak. Bence kesin tutacak demiyorum çünkü dün Citroen zaten fiyatları açıklarken ilk partinin tamamının satıldığını da belirtti. Onun için evet, tutuluyor. Peki şöyle sorayım soruyu size. Siz beğendiniz mi aracı? C dört mi dersiniz, C dört X mi dersiniz, yoksa P S M grubunda başka bir model dersiniz diyeceğim ama şu aracın doğrudan bir rakibi olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü fastback mi, sedan mı, S U V mi o bile belli değil. Harika bence. Çok güzel bir ortalama bulmuş Citroen. Güzel bir fikir. Bakalım diğer ülkelerde ne kadar başarıya ulaşacak. Ha, şunu da söyleyeyim. Bu aracın Avrupa'nın on dört ülkesinde sadece elektrikli versiyonu satılacak. Daha önce de belirttiğim gibi Türkiye'de de online olarak satılacak elektrikli versiyon diyorum ve hepinize iyi sürüşler diliyorum. Görüşmek üzere.
To the spot, lay my ass on the bench. To the spot, lay my ass on the bench. To the spot, lay my ass on the bench. To the spot, lay my ass on the bench.